Oğlum bu fark niye bu kadar açıldı lan? Lan demesi kolay zaten. Biliyoruz biz de burada keyfimize durmuyoruz ya. Lan ben ikinci olmuşum. Oo, dört taneymiş. Allah Allah, kalk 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 amına koyayım buradan kalk, sikerler bizi. Kalkamıyorum. Ah. Ah. Oğlum Sivas ne yaptı lan bana? Dört tane ne amına koyayım. Ah. Yardım edin. Yardım edin. Ah. Ah. Doğruldu. Dört. Ananı sikeyim. Bu ne? Ben bir gideyim ya. Ana. Nasıl bir tesadüf bu? Baksanıza hep ananı satayım. <gasps> Ya Fener var altımızda. Ya bu bizi yenerse bizi geçecek ha. Şşş. Size diyorum ha. Oğlum iki üç maç yerinde bak alt taraflardan takımlar gelecek. Yapmayın etmeyin. Anadolu takımısınız. Bari Anadolu takımları kalsın. İstanbul takımları gelmeden. Bak Hatay, Konya, Alanya. Siz aklınıza koyduğunuz her şeyi başarabilirsiniz. Sizde o potansiyel var, size güveniyorum. Hadi aslanlarım. Bir dahaki maça full dikkat. Haydi bakalım.